Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü birçok alanda on binlerce vatandaşa hizmet veriyor. O hizmetlerden biri de sosyal ekonomik destek. Bu destek sayesinde maddi zorluk yaşayan vatandaşların yükü hafifletiliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hüseyin Güçlü, destekle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Destek kapsamında Isparta'da iki bin yirmi dört yılında yaklaşık bin beş yüz aileye hizmet verdiklerini belirten İl Müdürü Güçlü, destek miktarını yüz on milyon lira olarak açıkladı.
E, İl Müdürlüğü olarak e, vatandaşlarımıza yönelik çeşitli alanlarda maddi destekler sağlıyoruz. E, örneğin sosyal ekonomik destek ödemesi çok önemli desteklerden birisi. E, bu destek programı ile ailelere sadece e, maddi yardım yapmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda onların içinde bulundukları zor durumu aşmaları için e, psikososyal destek de sağlıyoruz. E, iki bin yirmi dört yılı içerisinde Isparta ilimizde bin beş yüze yakın aileye S E T programı kapsamında yüz on milyon liraya varan bir tutarda ödeme gerçekleştirdik.
İl Müdürü Güçlü, kendi evlerinde bakımları yakınları tarafından yapılan engelli bireyler için verilen destekleri de açıkladı.
Kendi evlerinde bakımı yakınları tarafından sağlanan engelli vatandaşlarımıza evde bakım ödemeleri gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde ilimizde üç bine yakın, e, vatandaşımıza bu alanda iki yüz elli milyon lira tutarında destek sunduk.